Değerli arkadaşlarımız, yeniden görüştüğümüze çok mutlu oldum. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videolarımız geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Kanalımızda her zaman yenilikler bulunmaktadır. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz.